Bana sarışın Osman el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. VIP locada yer yapar. Ama ben
Hayda. Çok zor ya.
Popo.
Of karanlık.
30 yıl önce bir kez daha oflamıştın. Ben kan akıyordu.
Baban servetin yarısını Zeynep'e bağışladı. Notere de tasdik ettirdi. Baban öldüğünde fabrikanın yarı sahibi Zeynep ve dolayısıyla Ferdi. Sen hapı yuttun oğlum. Anladın mı şimdi ne olduğunu?
Doğru olamaz, doğru olamaz!
Göbeğinin derisi gerilmiş davul gibi ayağına ip bağlasalar çocuklara balon diye satarlar be. Camış! Gergedan gibi vücudu var, türlü türlü huyu var, kıvırcık vampirellasını.
Oğlum bir sırtımı çiğne, gel gel. Baba!
Amınake!
Ben de
senden ölümüm senken bu hayat ne verdiyse geri.
Speedrun mı yapıyorsun lan şarkıya? Ben de söyleyeyim.
Oy dingala dingala, kömür koydum mangala. Hatice'de Fatma dostum var, çalkala Osman çalkala. Çalkala Osman çalkala. Babamdan miras kaldı, onu da kızlar aldı. O kızların elinden pantol mantol kalmadı. Oy dingala dingala, kömür koydum mangala. Ayşe'de Fatma dostum var.
Tekerle bisiklet sürüyoruz. Şimdi abi izleyin.
زمانك راح ونسيت، بعدك عشقت وحبيت.
Yoksa bana bu arabayı nasıl kazanacağımı söyleyeceksin?
Alevilere söv, Karadenizlileri sik. Ama bu son yaptığınız... Oğlum Allah'a kim sövdü?
Biz sövmedik.
Ben mi sövdüm?
Ne bileyim ama.
Var mı ya yenge?
Hayvanlıkların hesabını soracağım, sorduracağım. Allah! Hayır dedi. Yapma dedim. Hayır. Dede yapma.
Bu göte ben bir 8 atarım. Islatmadan. 36,5.
Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben.